Evet. Arkadaşlar merhaba. İstediğiniz bilgileri sizler için her zaman çekiyorum. Öğrenmek istediğiniz her şeyi bana yorumlarda bildirin. Ben çekeyim. WhatsApp yeni telefon numaramı nasıl taşırım demişsiniz. Hemen onu göstereyim size. WhatsApp'a giriyorsunuz. Yeni telefon numaranızı aldınız diyelim. Hemen buradan hesap, numara değiştir. Numara değiştir. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Hemen burada yazıyor. Hesap bilgilerinizi, gruplarınızı ve ayarlarınızı şu anki telefon numaranızdan yeni bir numaraya taşımak için numara değiştir özelliğini kullanın. Bu değişikliği geri alamazsınız. Devam etmek için lütfen yeni numaranızla SMS ve arama alabildiğinizden emin olun ve numarayı doğrulamak için ileriye dokunun demiş arkadaşlar. Hemen şuradan ileriye dokunuyoruz ve gördüğünüz gibi şurada eski telefon numaranızı yazıyorsunuz. Altta yeni telefon numaranızı yazıyorsunuz. İleri tuşuna basıyorsunuz ve WhatsApp'ı yeni telefon numarasına taşımış oluyorsunuz arkadaşlar. İşlem çok kolay, çok basit. Biraz sizin konuşmaları, videoları, resimleri yüklerken zaman alacak ama bu işlemle hiçbir değişiklik yapmadan sadece telefon numaranızı değiştiriyorsunuz WhatsApp üzerinden. Teşekkürler, iyi günler.